Siyasete ilk girdiğim zamanlar bir benzetme yapmışlardı. Siyaset bir yoldur. Bu yolu yürümek meşakkatli ve zahmetlidir. Biz yola bozgunculuk için çıkmadık. Ben değil, biz olacağız diye yola çıktık. Siyaseti bir savaş olarak görmedik. Her konuşmamda defalarca altını çizerek dedim ki savaşın kazananı olmaz. Siyaseti rant kapısı olarak görmedik. İstediğimiz sosyal demokrasilerdeki gibi çok sesli siyaset dedik ama çoktan iki başlı olmuş siyasetin de hep bir tarafı ilan edildik. Ama herkes şunu bir kez daha bilmelidir ki en başından beri tek ve keskin olduğumuz tek taraf, tek kişi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Öncelikle şunu belirtmek isterim. Bizlerin aday belirlenme sürecindeki tavrı parti içi demokrasisinin tam olarak işlevsel hale getirilmesi yönündedir. Tabanın sesi üye katılımlı bir ön seçim veya tam temayül istiyorsa hiçbir örgüt buna sessiz kalmamalıdır. Aday belirleme sürecindeki mücadelesi ve şeffaf tavrı sebebiyle başta ilçe başkanım Sayın Uğur Coşkun olmak üzere tüm örgüt yöneticilerime sizlerin huzuruna bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Bizim bu süreçte tek beklentimiz bugüne kadar olduğu gibi bugünden sonra da tarafsızlık ilkesini şiar ederek partimizi tek yürek olarak el ele, kol kola, omuz omuza yerel seçim sürecine hazırlamaktır arkadaşlar. Sizin desteğiniz ve gücünüz ile sosyal belediyecilik anlayışını Pamukkale'mize örgütlü ve topyekun bir çalışma ile kazandırma hedefinde olduğumuzu sizlere bir kez daha ifade etmek istiyorum. Pamukkale Belediyesi vatandaşlarımıza bir tane çöp poşeti bile dağıtamazken, yatağa aç giren binlerce evladımız varken, faturalarını ödeyemeyen, maaşlarını ay sonuna yetiştiremeyen binlerce yurttaş varken, sosyoekonomik sebeplerle, eğitimsizlik sebebiyle umutsuzluk, mutsuzluk Pamukkale'mizin, bölgemizin tüm sorunlarını sarmışken projelerimiz ütopik değil, projelerimizin çıkış noktasını burada yaşayan vatandaşlarımızın sorunlarına yönelik yapmak zorundayız. Amacımız tek yürek, tek nefes olup belediyemizi kazanmak. Pamukkale için belediye kazanımında yapılacak ilk iş israfı engelleyip belediyemizin bütçesini dengelemek olacak sayın arkadaşlar. Gerçekçi olup bu sorunlar dinlendirilmezse, ey halkım cebinizden alıp ceplerine koyuyorlar demeyin. Bu sorunları halkın içinde olan insanlarla değil, Pamukkale yurttaşının tanımadığı insanlarla bir çalışma metodu izleyip, daha doğrusu sahayı tanımayan ve sahanın da tanımadığı insanlarla bu sorunları dile getirirsek korkarım ki gerçekçi olamayız, inandırıcı olamayız ve Pamukkale'mizi kazanamayız. 4 senedir Pamukkale'de girmedik sokak, girmedik mahalle bırakmadık. Çalıştık, çalıştık, çalıştık. Çalışacağız, çalışacağız, çalışacağız. Hayata soldan bakmayan, partimize gönül bağı olmayan insanlarla da bu yolu kesinlikle yürümeyeceğiz.
İşte bu sebeplerle partili bir evladınız olarak, bir Pamukkaleli olarak, Atatürk'ün kurduğu parti olan Cumhuriyet Halk Partili bir yurttaş olarak, Cumhuriyet Halk Partisi Pamukkale Belediye Başkanı aday adaylığımı açıklıyorum.